Aldı abi Fenerbahçe. İhtiyacı olanını aldı. İhtiyacı olan şu anda üç puan.
Şimdi şöyle ihtiyacı olanı aldı. Bir kere bu kadar çok eleştirilen, yani Fenerbahçe için sezon başından beri kurduğumuz cümleleri birine hiç puan durumunu göstermeden izlesek Fenerbahçe'yi altıncı ya da yedinci zanneder muhtemelen ama e, bu kadar eleştiriye rağmen Fenerbahçe şu an otuz iki puanda ligin ikinci sırasında.
Evet. Evet.
Aslında bunu da biraz konuşmak lazım.
Ve ve risk aldı. Baktığın zaman Sadık'ı tekrar tutuyor. Biz mesela geçen hafta burada dedik ki bu maçta kim olmaz bu kadroda? Sadık olmaz dedik direkt mesela. Sinan olmaz dedik mesela. Bak, buyur işte yayınlar her şey ortada. Ama Erol Hoca tekrar rakibe göre bir kadroyla. E bakıyorsun Samatta, Cisse yine dışarıda. Lemos, Serdar dışarıda. Sadık'ı oraya koyuyorsun. Demek ki Alanyaspor'a göre bir kadro kurdu. Yani olması gereken bu.
Evet.
Dizilişte de sistemde de yapacaksın. Rakibe göre bunu yapıyorsan hoca zaten. Bunu yapmayıp direkt her hafta aynı şeyle gidiyorsun. Sergen Hoca da bunu çok iyi yapıyor. Dolayısıyla burada Alanya'da Çağdaş Hoca neden kaybettin onun hatasına bakacaksın.
Çok güzel, çok şey örneği, çok güzel örnek. Yani var ya bir numaralı örnek bence Rize Beşiktaş maçı. Çok net yani.
Evet.
İnan istatistiki anlamda Beşiktaş'ı paramparça etmiş, altı gol yemiş abi. <laughs> Selamun aleyküm yani.
Abi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe böyle çok puan kaybetti. Topun yüzde sekseni hakim olup da maç kay- puan kaybettiği çok maç var.
Yok, çok spesifik bir örnek yani, onun için söylüyorum sana.
Ya çok e, farklı bir yerden girdi.
Çok yakın yakın dönemden.
Yakın dönemden doğru.
Evet.
Yani kötü oynadığın zaman eleştiri yapacaksın.
Peki otuz iki puanlı Fenerbahçe, ikinci sıradaki Fenerbahçe bize gelecek anlamında ne söylüyor Emre Bol?
Ya Fenerbahçe yavaş yavaş e, oturuyor. Daha da iyi olacak Fenerbahçe. Hala eksikleri var mı? Fenerbahçe'nin elbette var.
Evet.
Fakat e, öne çıkan futbolcular da var. Yine Pelkas dün e, iyi oynadı. Ozan Ozan
Harika bir gol attı.
Evet, Ozan aynı şekilde.
Ozan müthiş oynadı abi. Ozan ben Ozan yani zor tutar Fenerbahçe elinde böyle devam ederse Ozan.
Zaten e, şu an transfer e, haberleri de var. Özellikle İngiliz takımlarının ilgilendiği şeklinde.
Bir de şeye bak, e, çok ilginç bir şey söyleyeyim. Yani Fenerbahçe'den büyük ihtimalle bu sene gol kralı yine çıkmayacak, şampiyon olsa dahi.
Çünkü çok gol atan var.
Hep evet, çok gol atan var.
Çok fazla skor katkısı yapan oyuncu var takım içerisinde.
Evet.
Sinan da dün attı mesela. on altı takımda on altı farklı kişi gol attı galiba.
Evet, evet.
Yani beş tane gol atan var mıdır? Bir Ozan var galiba.
Bakalım, sorarım, soralım arkadaşlarımıza.
Ha beş tane gol atan falan ha, öyledir yani.
O kadar o kadar.
Ama gol krallığı içerisine kafasını uzatacak böyle bir oyuncu görülmüyor.
Abi bir takımda
Dolayısıyla esasında bu kralın değil abi, kralların takımı. Bugünkü fotomaçtaki benim yazım başlığı. Bu, şimdi geçen sene Trabzonspor e, ligin en çok gol atan takımıydı. Lig gol kralını takımdan çıkarttı. Ne oldu? İkinci oldu abi. Sadece gol atmakla bu iş olmuyor. Takım savunma, insanlara bunu anlatamıyorum. Ya bu Ersun Hoca, Sayın Ersun Yanal milleti bir zehirledi abi. Fenerbahçe savunma yapmaz yaptırır diye bir zehirledi. Bu zehir hala Fenerbahçe'nin taraftarının vücudunda dolaşıyor abi. Akıllı takım. Bizim, bize akıllı takım lazım. Bize çok gol atan takım lazım değil. Akıllı takım. Sahaya aklını
Niye ben dünkü maçtan sonra öyle Fenerbahçe'yi çok eleştiren e, taraftar görmedim.
sahaya sahaya aklını koyan takım lazım.
Zaman zaman bekleyecek, zaman zaman gidecek. Takım savunmasını iyi yapacak. Beraber oynamayı bilen bir takım gerekiyor.
Bu arada Ozan'ın dört, Pelkas'ın üç golü varmış.
Bak dört, beş değil işte dedim sana.
İşte dün de Sinan ilk golünü attı. Ya Fenerbahçe'deki abi sıkıntı falan yok. Kadro sıkıntısı var. Baksana abi Cisse'yle Samatta <laughs> yedek.
Yedek.
Bu iki golcüyü şu anda Türkiye Ligi'nde nereye verirsen ver oynar. İkisi de oynar.
Zaten büyük ihtimalle <coughs> şeyi verecekler arkadaşlar.
Nereye verecekler?
Bir yere verecekler.
Abi bakıyorsun Mert Hakan oyuna sonradan giriyor. Bir de sakatlara bakıyorsun.
Büyük ihtimal Karagümrük.
Novak, Sosa, Perotti, Gökhan, Tolga. Yani Fenerbahçe'nin şu anda kadro zenginliği olarak baktığın zaman çok büyük bir şeye ihtiyacı yok. Stoper de dahil bunun içinde yani. İşte buyur. Dün akşam Sadık oynadı. Sadık'ın içindeki hırçınlığını, savurganlığını da konuşacağız yani. Bu kadar savurgan futbolcu olmaz yani.
Ya Sadık'ın öyle bir problemi var şey e, Savaş. Ben onu geldiğinden beri söylüyorum. Ben Sadık'la ilgili çok şeyler bekledim. Gerçekten çok delikanlı, çok düzgün, iyi karakterli bir çocuk ama e, şey dediğin gibi bu kadar savurgan olmaz stoper oyuncusu.
Hoca da hemen oyundu, uyandı ve oyundan aldı yani. Bak orada kırmızı karta doğru gidiyordu yani.
Abi olmaz, o olmaz. Çok çabuk tek hamleli. Ya stoper tek hamleli olur mu? Sen arkanda artık kale var yani. Sen hemen çabucak yere yatmayacaksın. Ya alayım ya biteyim diyor yani. Bir sürü pozisyonda öyle. E, dolayısıyla birazcık kendini toparlaması lazım Sadık kardeşimin. Ki şöyle bir ortamda bak Sadık öyle bir esasında fırsat kaçırıyor ki. Şimdi Fenerbahçe büyük ihtimalle bir de stoper transferi yapacak. Yapacak. Sen bak bu kadar stopersizlikte gaza basıp öne çıkabilirdin. Herkese şunu düşündürebilirdin de millet derdi ki gerek yok diye dedirtebilirdin.
Stoper takviyesine gerek yok dedi.
Ama sen bunu bile yapamadın işte yani.
Ben hala olmayabilir diyorum yani. Bak orada Sadık, Lemos, Tisserand. Tisserand da dün akşam yine çok savurgandı baktığın zaman. Ama e, var
Ben, ben de var diyorum.
Peki olmalı mı?
diyorsun.
Yani biriniz var dediniz, biriniz yok dediniz.
Olmalı diyor.
Olmalı mı?
Ben bu kadronun içinde ben bana göre
Ya hem olmalı hem olacak. Öyle söyleyeyim.
Hmm.
ya ben transfere ihtiyaç yok diyorum Fenerbahçe'de.
Hiç.
Mesut Özil'le beraber transferi kapaması lazım Fenerbahçe'nin.
Yani Mesut Özil'i yapması lazım ama transferi.
Mesut Özil yaptı zaten, hayırlı olsun yani. Mesut Özil bana göre yılın transferi olur. Sonucunda ne olur onu bilmiyorum. Onu konuşuruz Mesut Özil'e sıra gelince. Ama Fenerbahçe'nin transfere ihtiyacı yok. Ya diyorum bak dışarıdaki oyuncularla içerideki bir tane on bir hep çıkıyor. Her şeyle çıkıyor. Şu dün akşamki kulübeye bakıyorum. Ne Beşiktaş'ın kulübesi ne Galatasaray'ın kulübesi. Hele Galatasaray'ın kulübesi zaten böyle bir Fatih Terim'in doksan altıdan bu tarafa doğru git. En zayıf kulübesi.
Galatasaray, Galatasaray'a geçti. Galatasaray'a geçiyor bak.
Yok kulübe olarak Beşiktaş'ta da çok zayıf. Fenerbahçe'nin
Buna müsaade etmeyin Sayın Ezgi Topel.
Bitirme. Müsaade etmiyorum zaten bir cümle değil.
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin kulübesi oldukça zengin. Oyuncuların hepsi de ya işte yaşlı bilmem ne falan abi. Yaşlısı falan yok. Hepsi birbirinden kaliteli oyuncular. Oynadıkları zaman söylüyorum. Sen Samatta'yla burada eğer Cisse'yi yedek bırakıp Thiam'la devam ediyorsan Valencia, Thiam, hakemi konuşmayalım diyorum ama hakemi mutlaka konuşacağım yani. Orada bir iki satır belki her hafta hakem konuşmayalım diyoruz ama dün akşam ya neydi öyle ya? Bir pozisyon içinde geliyorsun, hakeme dokunuyorsun. Senin orada ne işin var kardeşim geliyorsun. O adam sana vursa ne yapacaksın orada? Ki vurma direkt. Sen geçen hafta Arda'ya dedin ya hani koçum Arda diye. Biraz da, biraz daha fazlası oluyordu Emre.
Tosat. Tostos Arda.
Abi akşam o nedir ya Valencia'nın hakeme gel vur. Hakeme dokunmak hani kurallar gereğinde hakemler biliyorsun dokunulmazdır yani.
Kırmızı kart.
Onların dokunulmazlığı var.
Kırmızı kart.
Her şeyi yapıyorlar, dokunulmazlığı var.
Kırmızı kart. Kırmızı kart kardeşim.
Abi kırmızı kart aslında değil. Niye değil? Orada ne işin var senin?
Kırmızı kart. Dokunamazsın.
O girmeyeceksin abi oraya o zaman.
Dokunamazsın hakeme.
Kırmızı kart.
Vuramazsın. Okan niye ceza aldı Okan Buruk?
Okan Buruk, Sergen Hoca, daha önce bir sürü örnekleri var ya.
Biliyor musun? Hayır, Okan Buruk en son yenisini söylüyorum. Niye ceza?
Sahaya girdiği için.
Hayır. Hakemin eline vurduğu için.
Sahaya girip hakemin eline vurduğu için yani sonuçta bir de daha sonrasında müdahale ettiği için. Ya teknik direktör, futbolcu hakeme vuramaz. Ama bu hakeme karşı olan kuralların hepsi uygulanıyor. Hakemlerin futbolculara yaptıkları maalesef hep ucu açık abi. Hep tartışmalı. Hakemler de artık bir kural kitapçığı getirse de onlara da bir kural olsa ya. Cezası yok. Futbolcu alıyor ceza. Emre Kılıç iki maç ceza aldın. E, Josef'in e, Denizli maçıydı galiba. O maçı bir maça düşürüyorsun. Falan filan. Yani dün biz abi futbolu konuşalım. Altay Bayındır'ı konuşalım. Bana göre dün akşam yine maçın kahramanlarındandı.
Altay, Altay çok,
Evet, evet.
Yine maçın kahramanlarındandı ve her hafta üzerine koyarak gidiyor.
evet aynen öyle.
Bana göre mevcut kaleciler içinde şu anda Uğurcan'ı biraz geri tutmaya başladım.
Bu çok, bu çakır gözlü, bunun nazarı değer maşallah diyelim de bunu sana <laughs> yani.
Yok maşallah diyelim o zaman. Maşallah diyelim. Biz kötü gözle kimseye bakmaz.
Maşallah.
Hiçbir futbolcu sakatlanmasın.
Ben biliyorum senin kalbinin senin kalbin ne kadar güzel olduğunu ben biliyorum.
Hiçbir futbolcu sakatlanmasın. Ama şunu söylüyorum. Altay sezon başında çok eleştirdik. Üzerine koyarak gidiyor. Hele o ilk golden sonraki sevinci, koşması arkadaşlarına kadar gelmemiş olsa bile o sevinci falan Fenerbahçe üç dört hafta önce göre takım olma yolunda ilerliyor yani.
Yani tabii daha az Altay'ı konuşmamız lazım. Onu da söyleyeyim. Yani Altay'ı böyle çok fazla konuştuk gibi geliyor bana bu sezon.
E tabii kaleciler bu kadar ön plana çıkıyorsa konuşulması gereken başka bölgeler oluyor.
İçi sıkı, <laughs> ya sıkıntı, ha, sıkıntı, sıkıntı var demektir. Onun için Altay'ı birazcık daha inşallah az konuşuruz. Böyle bir iki tane top gelsin, onları da kurtarsın canım kardeşim.
Ama bak Altay'ı konuşmamızın nedeni nedir? İşte orada Sadık var. Tisserand var. Farklı bir oyun sistemiyle çıkıyorsun.
Peki tüm bu savunmacılardan daha iyi olacak oyuncuyu nasıl bulacak? Kim olacak o savunmacı?
Abi bir türlü orası yani Allah biliyor ya.
Yani Tisserand'dan, Lemos'tan, Sadık'tan, Serdar'dan hepsinden daha iyi olup orayı gerçekten bir Vitor Hugo etkisi yaratacak kim
Yani tabii.
Ya da bir Lugano.
olabilir?
Ne dedim, ne dedim ben sana geçen hafta programda?
Mesela.
Dedim ki Fenerbahçe'nin yapacağı transfer nasıl bir transfer olacak dedim bana. Ben de dedim ki Kadıköy'e gelecek, üstüne forma giyecek, sahaya çıkacak.
İşte, işte kim o?
Hah, böyle bir oyuncu. Abi ben mi bulacağım onu? Versinler bana yetki, ben gideyim bulayım. Bütçe de versinler, gideyim bulayım. Yani onun için e, Emre Belözoğlu araştırıyor.
Girme aman toplara. Aman aman yetki alma sonra patlarsın. Bu futbolcu milletine güvenilmez abi. İyi diye getirirsin o da tutmaz sonra. Yani sonuçta iki senede on bir on iki tane stoper oldu abi.
Şey de şey de e, Savaş, yani scout dostlarımız var. Eski teknik direktör, yeni teknik direktör dostlarımız var. Onlarla hep konuşuyoruz tabii. E, en zor scoutlar için en zor transfer stoper transferiymiş, biliyor musun?
Muhakkak.
Mesela adamı izlemeye gidiyorsun şeye. Maçını izlemeye gidiyorsun. Çok iyi bir performans gösterebiliyor diyor. Bir maç sonra çok kötü bir performans gösterebiliyor. Anladın mı?
O zaman uzun vadeli takip edilecek.
Yani çok uzun vade, çok dikkatli transfer edilmesi, en dikkat edilmesi gereken yer stoper mevkiymiş.
Hı hı.
Ona da ne
Doğrudur.
Ve en zoru, en zoru.
yapacaksın biliyor musun?
Abi gidiyoruz bir seyrediyoruz diyor, uçuyor kaçıyor adam, iki maç üstte seyrediyoruz ama hemen bu adamı alalım diyorsun diyor. Bir alıyorsun elinde patlıyor diyor.
Olabilir.
O zaman stoperi stopere izleteceksin abi. Fenerbahçe'nin işte bakacaksın hepsi
Stoperi stoperi değil, stoperi uzun süre izlemek lazım. Ezgin dediği doğru.
gidecek yerinde izleyecek işte.
Yani şey değil. Böyle iki maç, abi nasıl izliyorlar biliyor musun? Sen, sen de biliyorsun.
Yani şimdiden başlayacak, yazın transfer edecek mesela.
Ha ama nasıl yapıyorlar? Öyle bir şeye vakit yok ki. Ne yapıyor seni? Maçına gönderiyor. Mesela Savaş Çorlu'nun maçına git diyor, seyret diyor stoper olarak. E gidiyorsun orada iki hafta kalıyorsun. İki maçını seyredip geliyorsun öyle uzun uzediye.
E tamam, televizyonda izle.
Uzun uz televizyon olmaz.
Televizyonda olmadı. O televizyonda eskiden de o işler. <laughs> YouTube'dan transfer falan bizim Aziz Başkan yapıyordu biliyorsun. <laughs> YouTube transfer.
E bak işte isabet sağlamış.
<laughs> Yani şeyde yerinde gidip seyredenler en fazla böyle iki hafta falan kalıyorlar.
Ama şimdi öyle bir sıkıntı da var ki yani mesela İngiltere'de bir futbol izleyeceksin abi, pandemi var. Gittiğin zaman on beş gün karantina sürecin var. Yani o dönemde yani şimdi o yok, karantina süreci var.
Ha bir de mutasyonlu bir virüs var orada.
İndiğin zaman uçaktan bir süre hemen karantinaya girmek zorunda kalıyorsun.
Tabii.
Öyle bir dakika hemen maça gideyim yok. Öyle bir dezavantaj da var yani. O yüzden bu transfer sürecinde de böyle bir takım sıkıntılar var.
Ha şeyde uzun süre yani bir adamla bir adamla abi iki hafta, üç hafta, bir ay ilgilenerek o adamı transfer etmeyeceksin. Bir adamla kafaya takacaksın. Bir sene izlettireceksin belki. Takip edeceksin ki öyle yapıyorlar transferleri çoğu. Stoperi daha da iyi izlettireceksin.
Hı hı.
Abi orta saha idare ediyormuş. Yani birkaç maçla bir şey çıkartabiliyormuşsun orta sahadan.
Peki.
Forvetten yine çıkartabiliyorsun. Beklerden, açıklardan. Stoper diyorlar. Aman aman abi. En çok yanıltan, en çok tuzağa gelen e, stoper mevkisiymiş. Herkes söyler bunu yani. Bütün e, scout dostlarımız söyler. Onun için yani böyle şeyle dört benim gibi dört gözden değil on gözle böyle oturup seyretmek lazım. Stoperi de uzun süre takip etmek lazım.
Peki gelelim.